Gold <laughs> Gold Tarih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. İlk e, bundan önceki bölümde savaşın başını anlatmıştık. Şimdi tekrardan savaşın ortalarına ve sonlarına doğru anlatmaya devam edeceğiz.
İşin, işin baş.
Devam edeceğiz. Uzun zamandır da video çekmiyoruz, onun da bir heyecanı var.
Yaklaşık on dakikada falan.
Tabii on dakika önce, on dakikadır falan video çekmiyoruz. O zaman gelelim. Ee, Almanya'nın Polonya işgalinin ardından müttefik devletleri de hem Almanya'yı e, kuzeyden bir abluk altına alabilmek, hem de İsveç'ten gelen e, yoğun bu e, çelik ihracatını da önlemek, hem de Finlandiya'ya da şey götürebilmek için, yardım götürebilmek için Norveç'e ele geçirmeyi düşünüyorlar. E, İsveç'teki falan bu demir yataklarını falan da e, ele geçirmeyi hedefliyorlar müttefikler İngiltere ve Fransa. E, Finlandiya kısmında da çünkü Sovyetler Birliği saldırıyor Finlandiya'ya, ona da yardım götürmek istiyorlar. E, bunun için işte Norveç'e bir harekat düzenlemeye çalışıyor İngiltere ve Fransa. E, Almanlar e, İngiltere ve Fransa'nın bu harekatını önceden tahmin ettiği için ilk önce Danimarka'yı hızlıca işgal ediyorlar. Daha sonra Norveç'e hızlıca asker çıkartıyorlar ve burada müttefikleri yeniyorlar. Sadece, sadece bir bölgede müttefikler kazanıyordu. O da zaten çok önemli değil yani. Bir o liman kentinde mi ne kazanıyorlardı. Onun dışında bütün cephelerde Norveç'te Almanya kazanıyor. Önceden çünkü hava üstünlüğünü sağladığı için onun çok önemli şekilde katkı sağlıyor. Şimdi bu başarısızlığın ardından Chamberlain hükümeti de devriliyor. Artık düşüyorlar. Ve yerine Winston Churchill geçiyor.
Churchill.
Tabii. Tabii ki de. Bu süre zarfında tabii ki de Sovyetler Birliği de Finlandiya'ya saldırıyor. Lakin bu e, Kış Savaşı diye adlandırdığımız savaşta Sovyetler Birliği bir başarı elde edemiyor. Ciddi bir başarısızlıkla karşılaşıyorlar.
E, çok ciddi kayıplar veriyorlar bu Kış Savaşı sırasında. E, ve Finlandiya'yı barışa zorluyorlar. Yani bir birazcık bir toprak alımı yapıyorlardı o Leningrad'ın üstü falan. Orada bir tane göl vardı hatta Leningrad'ın tam yanında. İşte ben de ismini hatırlamıyorum da o gölün işte birazcık ilerisine kadar alıyorlar. Şu anda zaten Rusya toprağı orası. İşte Finlandiya'yı barışa zorluyorlar ve e, Baltıklara gözünü dikiyor Sovyetler Birliği de. Zaten bu Finlandiya'daki bu başarısızlık da Sovyetler Birliği'nde aslında bu tasfiyelerin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Ne kadar ciddi sıkıntılara yol açtığını gösteriyor. Ee, bazı subayların, özellikle Kızıl Ordu'daki önemli bir generallerin kendisini tehdit oluşturacağını düşündüğü için çoğu kişi tasfiye ediyor. Gerek partiden olsun, e, gerek ordudan olsun ciddi subay eksikliği yaşıyorlar. Hatta e, Kızıl Napolyon olarak adlandırılan bir abi vardı. Truchevski. Onun da fotoğrafını koyarsın. Abi o adam Maraşal, önemli bir maraşal, çok genç bir maraşal, kaliteli bir komutan, onu da tasfiye ediyor. Onu da gönderiyorlar. Yani çok önemli subayları falan e, tasfiye ettiği için Kızıl Ordu başta çok e, sıkıntılar yaşıyor. Finlandiya'da bunu görüyor. Baltıklar'da ciddi bir e, sıkıntı yaşamıyorlar. Zaten hemen hemen çatır çatır oraları işgal ediyorlar. Ciddi bir sıkıntı, ciddi bir e, direniş görmeden Baltıkları alıyorlar tekrardan. Almanlar da bu süre zarfında e, bu Danimarka'yı ve e, Norveç'i işgal ettikten sonra ve İsveç'ten gelen o demir ticaretini de güvence altına aldıktan sonra gözlerine Fransa'ya dikiyorlar. E, ve ilk olarak on Mayıs'ta, on Mayıs bin dokuz yüz kırkta Hollanda'ya saldırıyorlar. Hollanda ve Belçika'ya. As-, e, bu, aslında bu saldırı daha şey bir saldırı. Göstermelik bir saldırı. Tuzak bir saldırı. E, piyadelerle beraber saldırıyorlar. Burada Hollanda ve şeye, Belçika'ya, Lüksemburg'a. E, bu Fransa ve İngiltere'nin askerleri de hızlıca tabii ki de buralara doğru gidiyorlar. Normalde Belçika'yı ve Hollanda'yı zaten savaşın başından beri uyarıyorlar bunlar. Size de saldıracaklar tekrardan. İşte gelin bizim yanımıza katılın da, e, önceden bir Almanya'yı hızlı bir yenilgiye uğratalım e, kafasına giriyorlar. Lakin bu Benelux ülkeleri fazla takmıyor bunu. Almanların onlara saldıracağını düşünmüyorlar. Nasıl bir şeyse yani bu. Lan Birinci Dünya Savaşı'ndan ders çıkarmadınız mı yani? Ama Belçika'ya saldırıyor. Hadi Hollanda'ya o zaman dokunmuyor da Belçika'ya saldırıyor. Neyse. Ee, aslında bu Almanların yanıltma taktiği işe yarıyor. Fransa ve İngiliz askerleri Belçika ve Hollanda'nın üzerlerine e, oraya yardıma giderlerken Ardenler'den e, hızlıca bir saldırı yapıyorlar. Tank birlikleriyle. Bu birliklerin işte başında da şey var. E, Heinz Guderian var.
Hızlıca Ardenleri geçiyorlar. Normalde Ardenlere Fransa ciddi bir e, savunma oluşturmamış. Çünkü orası zaten çok sık ormanlar böyle. Oradan geçemeyeceklerini düşünüyorlar o Ardenlerden. Lakin Almanlar her şeyiyle beraber oradan geçmeyi başarıyor. Fransa ve İngiliz askerleri Belçika ve Hollanda'nın üzerlerine e, oraya yardıma giderlerken Ardenler'den e, hızlıca bir saldırı yapıyorlar. Tank birlikleriyle. Bu birliklerin işte başında da şey var. E, Heinz Guderian var. Hızlıca Ardenleri geçiyorlar. Normalde Ardenlere Fransa ciddi bir e, savunma oluşturmamış. Çünkü orası zaten çok sık ormanlar böyle. Oradan geçemeyeceklerini düşünüyorlar o Ardenler'den. Lakin Almanlar her şeyiyle beraber oradan geçmeyi başarıyor. Ve hızlıca e, müttefiklerin arkasına doğru sarkmaya başlıyorlar. Abi Hitler burada korkmaya başlıyor. Lan diyor ki bu kadar hızlı ilerlenmez. Şimdi korkuyor adam, kendisi de korkuyor. Bu kadar e, hızlı ilerleyebileceklerine kendisi dahi şey vermiyor.
İnanmıyorum.
İnanmıyor. Ha diyor ki durun. Şey yapamazsınız. Şimdi orada ilerlere daha açılırsanız e, tabii e, orada bir çember içine alınmaktan korkuyor.
Arkası evet. O şey olur.
Lakin Heinz Guderian işte birazcık emire itaatsizlik yapıyor. Birazcık da işte üstlerini falan da korumasıyla az bir şey yetkilerini de şöyle bir suyunu sıkaraktan denize kadar ilerletiyor. Denize kadar ilerliyor ve müttefikleri tam bir çember içine alıyor. Zaten o saatten sonra şey Hitler bizzat kendisi arıyor yani. Diyor saldır, saldırıyı kesin artık diyor.
Hı.
Ve e, Fransa ve İngiliz birlikleri ve Belçika birlikleri de sıkışmaya başlıyorlar. Dunkirk limanına geri çekiliyor bunlar. Abi Winston Churchill emir veriyor. Bütün e, İngiltere'de bulunan bütün gemileri oraya yolluyorlar. Sivil gemileri, askeri gemileri, ne varsa oraya yolluyorlar bütün İngiltere'deki gemileri ve oradaki askerleri tahliye etmeye başlıyorlar. Zaten bu Hitler'in Dunkirk limanına saldırmaması da çok tarihçiler tarafından tartışılan bir konudur. Acaba niye yapmadı falan. Gerçekten garip bir şey.
Tamam.
Normalde oraya saldırsa gayet rahatlıkla Fransa ve İngiliz askerlerini orada bertaraf edebilecek durumdalar. Çember içine almışlar tamamıyla. Lakin yapmıyorlar. Bazıları şey düşünüyor. Bu görevi Luftwaffe'ye verdiğini, e, şeye Hermann Göring'e verdiğini düşünüyorlar. Hermann Göring'in bu işten e, bu iş üstünden kalkabileceğini düşünüyorlar fakat başarısız oluyorlar yani. Dunkirk limanında müttefikler askerlerini tahliye etmeyi başarabiliyor ve savaşın sonrasında da bu askerleri kullanıyorlar. Aslında orada ciddi de bir asker vardı yani. Hemen hemen vardır gene bir üç yüz dört yüz bin ya da daha biraz fazla da olabilir, emin değilim. Bu ciddi bir asker sayısı yani. Ee, bu çember operasyonundan sonra bu e, Blitzkrieg'i aslında ilk kullandıkları yer e, diyebiliriz.
Hı.
İlk ciddi oranda kullandıkları yer. Ve bu başarılı oluyor. Ve Fransa'nın tamamını zaten kısa sürede işgal ediyorlar.
Yani Paris'te da abi beş çayına da Paris'te içiyor yani bayağı.
Gerisi düşüyor zaten. E, tabii tabii yani bildiğimiz öyle oluyor.
Bu çay da içmez gerçi de.
Zaten yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırkta da Ateşkes anlaşmasını imzalıyor. Hatta şeyi getiriyorlar. Bu e, ne tren vagonu vardı ya. Almanların ateşkes imza- anlaşması imzaladıkları vagon. Aynısını getirtiyor. Fransız delegesini orada e, o vagonda şeyi imzalattırıyor. Zaten videoları falan var. Hitler çok mutlu.
Nispet yapıyor. Nispet yapıyor.
Tabii. Nispet yapıyor. Oraya getiriyor. Şey ateşkes anlaşmasını orada imzalattırıyor. Böyle bir girişi var böyle oraya. Mağrur bir komutan edasıyla. Zaten burada Fransızların en büyük eksikliği şu oluyor. Eski Birinci Dünya Savaşı kafasından çıkamamaları oluyor. Tekrardan bir siper savaşı, tekrardan bir kendi, yor, yorulma savaşı falan öyle olacağını düşünüyor. Uzun soluklu bir savaş olacağını düşünüyorlar. Lakin bu özellikle Heinz Guderian'la beraber bu Blitzkrieg taktikleri, bu daha yeni modern taktikler Almanların işine çok yarıyor. Aslında Alman komutası içerisinde de eski kafada olan insanlar var. Ee, lakin şeyler daha ön plana çıkıyor. Bu Heinz Guderian'lar da e, işte Erich von Manstein'ler falan daha çok öne çıkıyor Alman ordusunda. Hitler falan da e, ilk baş aslında Hitler bu planı düşünüyor. Hani Ardenler'den mi saldırsak diye acaba düşünüyor. Fakat Alman üst kademesindeki bazı komutanlar falan yok yapmayalım, dümdüz saldıralım, yine Maginot'u atlayalım falan filan diye düşünüyorlar. Hani Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi. E, bu Erich von Manstein aslında bu planı yapıyor. E, Hitler'in ilk baş düşündüğü bu planı kendisi e, çiziyor, uyguluyor. O zaman daha albay. Hitler bu planı çok beğeniyor. Ve işte ufak bazı değiştirmelerle bu planı uyguluyorlar. Ve bu Ardenleri, e, Ardenler'de ciddi bir zafer kazanmış oluyorlar.
Ben bir şey sor merak ettim şimdi. Bu Hitler birçok planda veya da da birebir giriyor oraya mesela hani şeyde işte kurmayların arasına giriyor, söylüyor şunu yapın bunu yapın ya da işte şöyle değiştirin falan planları.
Evet. Anlamasa bile söylüyor.
İşte anlıyor mu anlamıyor mu acaba? Şu bu adam normal onbaşıydı değil mi? Ya yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii onbaşı yani.
Evet onbaşıydı yani Avrupa şeyde Almanya'da sonuçta
Demir haç alıyor. Bu arada o da e, hiçbir onbaşının alamadığı bir madalya alıyor. Demir bir haç alıyor. E, normalde onu hiçbir onbaşı alamamış Alman ordusunda. Yani cesur da bir asker aslında Hitler. Ölümden de birçok kez dönüyor.
deli daha doğrusu manyak.
Değil zaten manyak, milliyetçi. Valla çok anlamadığını düşünüyorum ben yani. Ya bilip bilmediği işlere de karışıyor çünkü.
E şimdi son dönemde savaşın sonuna doğru zaten bilmedi orada belli oluyor ama buralara da mesela ne bileyim bir şey arasına giriyor yine de.
Çok yalnız kararlar. Evet. Bazı doğru kararlar almış buralarda.
Gerçi başta zaten çok fazla şeye de girmiyor bu adam. Ee, kurmayların arasında çok fazla yani ona çok karışmıyor. Bakıyorlar ediyorlar ama sonunda çok fazla karışıyor şeyler falan.
Egosuyla işte.
Yani egosu artıyor falan.
Gerçi gene e, şeyde bu. Biraz konuyu atlayacağım. E, senin dediğine bir örnek vereyim. E, bu Normandiya çıkarmasında normalde Hitler şey düşünüyor. Normandiya'dan gelebileceğini düşünüyor bu çıkarmanın. Çıkarma bekliyorlar zaten bin dokuz yüz kırk dört, bin dokuz yüz kırk dördün başlarında kırk üçün sonlarına doğru zaten çıkarma geliyor. O civarlarda e, Almanlar, daha doğrusu Hitler ve bazı önemli komutanlar, e, şey gibi çöl tilkisi Erwin Rommel gibi Konuş konuş benim nefesim bitti. Neyse.
Neyse, devam edelim.
Er, Erwin Rommel ve Hitler gibi bazı kişiler, kişilikler e, bu Fransa'nın işgalinin ardından e, klasik işte bir Vichy hükümeti kuruluyor. E, ve böylece Almanlar Fransa'yı e, tamamıyla işgal etmiş oluyorlar.
Güneyde de bir ne bileyim, faşist Fransız dersi bir şey kuruyor değil mi?
Tabii. E, kendi Alman idaresinde bir Fransa kuruluyor. Aslında Fransa işgali de buraya kadar. Şimdilik videoyu bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz efendim.